<laughs> Harbiden benden iki tane görüyor. Adam ölüm vuruşunu ultisini attı ve ıskaladı ya. Mermilerin hepsini bitirdik ya. Dük lazım bize. Ben niye Heisenberg'i arıyorum abi? Ha, fabrikadan kaçtı, tamam. Güzel, çünkü ilk tane Heisenberg'ti ya. Soldat geliştirmesi, Soldat Jet. Az önceki Soldat Jet de herhalde. Soldat'a bir sırt roketi ve stabilize takısı. Hareket kabiliyeti büyük ölçüde arttı. Bu ne oğlum? Sanki patch notu lan. Sanki Warzone'da patch notu okuyorum lan. <laughs> Hareket kabiliyeti büyük ölçüde arttı. Sınırlı uçuş yeteneği test edildi. Uzun süreli uçamıyor ancak. Engebeli arazileri rahatça aşabilir. Soldat gelişimi, Soldat panzer, göğüs reaktörünü ve açıkta kalan gövde parçalarını korumak için soldat zırhına alüminyum bir alaşım yerleştirildi. Deneyler normal atış silahlarının zırh üzerinde işe yaramadığını kanıtladı. Ancak zırh gücü patlamalara karşı dayanıklı değil, geliştirilecek daha çok şey var.
Shit, that was close. <sighs>
Silahımın namlusunu dumanını atayım. Benim şuna ne kadar mermim var? Bunda pompalı mermisi yapmam lazım. İniyor mu aşağıya? İnemiyor muyum aşağıya? Tüh. Elmas mı vardı? La boş ver ya. Envanterde dipçik var, onu silahım takayım. Hangi dipçik? Yok dipçik. Dipçik yok.
Soon, she'll start her ceremony with your rose.
He?
If that happens, it's all over. For your kid.
İncelemem lazım. Lan incelenmiyor ki. Başka bir silah için. Burada şu an bende bu silah yok ki. Bak. V870 diyor. Assault Rifle için değil mi bu?
And for the whole village. But don't worry. I'll stop it. I'll use Rose to kill Miranda. <laughs> Poor Papa. You're the only one who doesn't see your kid's power.
Take Rose? I'd like to see you try.
Oo, delikanlı adam bulduk. Atar gider yapıyoruz ha. Heisenberg'e atar gider yapıyoruz.
<sighs> There's more?
Dahası yok ya oğlum. Ne ağız şom ağzını açıyorsun. Dük neredesin?
Harbi Dük geldi lan.
I've expanded my services. Please, come take a look. Well then, feel free to peruse.
Ulan Dük ne hıyarsın da sen.
As always, a trustworthy, fair exchange. Please do take a look at my new stock.
Bak pompalı var, 760 vuruyor. 1160 vuruyor. Şu çok iyi ya. Şunu yapmak istiyorum ben. Ama bu sniper mermisi kullanıyordur değil mi? 760 vuruyor. Bizim pompalı kaç?
Please let me know if you'd like to strengthen your weapons.
800 vuruyor lan bizim pompalı. Alayım mı lan şu shotgun'ı? Bu da 200 vuruyor. Tabancaymış lan bu. 200 vuran tabanca.
Food is life.
Aa, alınır ha. Tabanca çok kullanıyorum ben. Ben alırım bunu.
I hope this one makes itself useful. Please come again.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi bundan parçaları sökebiliyor muyum? He? Al, satıp alacağım zaten ben pompayı satacağım da bundan ben parçaları sökebiliyor muyum? Şimdi bunu kuşan öyle değil lan. Kısa yol 2'ye bu geçsin. Bu pistolü şimdi sat.
Shall I choose something for you?
Heh. Çok da güzel görünüyor silah.
I suppose you'd call this a farewell to arms. Please
Şimdi kısa yol. Tamamdır.
come again. Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
50 bin mi? <laughs>
This simple modification can be done in just a moment.
Mermi alayım. Aa, mermi satmıyor daha bu bana. Bu ne? Benim sattığım silah değil mi lan? Geri mi alabiliyorum silahımı? Oha, 121 bine satıyor silahı bana geri. Upgrade edildiği için herhalde.
Till next we meet.
Altın Lady Dimitrius mu?
Welcome, Ethan.
Ha, bunu diyor.
Ah!
Bir şey de upgrade edebilirim. Neyse dursun para. Belki de yeni silahlar gelir. Onları harcarız.
Do let me know if you find anything else of value.
Mermim yok ya.
Seeking something in particular?
Duke bana mermi satmıyor. Yüksek kapasite silindir. Bu ne oğlum?
Good day, then.
Bir de at anahtarı yok ki bende. Bunu dene. Anahtar kalıbı. Anahtar kalıbı almışız lan. Anahtar kalıbımız var. Aşağı nasıl ineceğiz? Duke aşağı indirsene beni. Ne vereyim abime? Oğlum nereye sıçıyorsun lan sen? Bu kadar yedi yedi gel sıçmıyorsun sen. Tipsiz ya. Top var mı lan? Deniz kızı topu bununla çalışmıyormuş. Altın kafatası veriyormuş abi de.
Buradan mı gidiyorum lan aşağıya? Ya Apo ya. Lan. Ya da burası değil ki orası. Ben craft yerine nasıl gideceğim? Nasıl bulacağız orayı şimdi? Haritadan. Craft yerine gidip anahtarı koy yapacağız. Ondan sonra en üste çıkıp anahtarı basacağız. Şu an tek yapmam gereken bu craft demir ocağını bulmam lazım. Buradan değil. Herhalde burada.
It's dark.
Bak Warzone'da da havada bu sis var işte. O yüzden adamları görmüyoruz. Korku filmi sanki Warzone. Dead Silence'lı Rose bir tane bir çıkıyor. Hareket yapma, hareketin kralını görürsün ha. Buradan geldim. Buradan mı gideceğim? Demir ocağı neredeydi ki ya? Hatırlamıyorum ki ben. Ben elektriği açmıştım. Hemen telefonları şarja takıp elektriği kesmişler yani. Giremiyorum ki. He. Oley, anahtarı da yapıyoruz.
Engin burada mı? Buralardadır. Bununla fightlamadan geçebiliyor muyuz buraya? Oğlum uçarak geldi lan. Uçarak geldi lan. Mal. Oğlum şaka mısınız lan? <laughs> Easy. Ne haber Dük? Nasıl gidiyor kardeşim?
If it's just looking, window shop away.
Kurabiye var, simit var, neye baktın? <laughs> Easy peasy lemon squeezy.
To think I would buy such things.
Antik para.
And buy it I will.
Kurabiye var, simit var, neye baktın?
This is all an investment, Ethan. A good deal, if I say so myself.
Ya mermi ver Dük, mermi mermi. Dur bakayım, var mı mermi?
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Bakmadım. Dük senden bir halt olmaz.
We will meet again soon.
Sen bunları mı yiyorsun lan Dük yemek diye?
Seeking something in particular?
Aa bir saniye. Yapamıyor muyum? İki tane daha balık eti lazım. Veya sulu et lazım bir tane. Sulu etin ne olduğunu bilmiyorum ki.
Till next we meet.
Bir şey diyeceğim. Mermim yok benim.
You really are a tough one. But I'm tired of chit-chat.
Oh ver ver.
Time to die. You can hear it, can't you? Someone's waiting for you.
O ne lan, yukarıda ne oluyor? Prototip Storm. Ucuz bir turboprop motoru kullandım ama onu tamir etmesi imkansız. Onu kontrol etmesi imkansız. Tek yaptığı elektrik yüklemek. Acaba reaktör çok mu güç veriyor? Tamamen yenilmez bir makine. Ama salak şey pervaneyi kullanarak kendi kolunu kesti. <laughs> Ayrıca uzun süre koştuğundan dolayı zaman zaman aşırı ısınıyor. Sonuç tam bir başarısızlık. Ben şimdi o pervaneli şeyle mi fightlayacağım? Mermim yok lan. Mermim yok oğlum. Nasıl fightlayayım lan?
I don't have time for this bullshit. Out of my way!
Oha, ateş püskürdü lan. Lan mayın koydum şuraya, bassana mayına.
Sanırsın boğa güreşi ya. Şş. Lan. Hayır. Bak yine aynı şey yaptım. Oğlum bunun arkasına geçemiyorum ki ben. Arkasına geçemiyorum ya. Mermi yok bunda. Bunu artık arkana geçebilir miyim ya? Ne oluyor lan? Lan ben ne yapacağım? Burada sıkabilir miyim şu an? Hiçbir şey olmuyor ki.
Oğlum bu yine söndü. Bende mermi kalmadı.
Now stay down.
Heh, attım. Mermilerin hepsini harcadık. Şuraya bak. Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.